Jüpiter gaz devi. Güneş sistemindeki en büyük gezegen olan Jüpiter araştırmaların odak noktalarından biri halindedir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İçine tam 1320 tane dünya sığdırabilecek kadar büyüktür. Üzerindeki büyük kırmızı leke, yüzyıllardır devam eden gezegen büyüklüğündeki bir fırtınadır. Jüpiter'i ilk gözlemleyen medeniyet Babillerdir. Jüpiter Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerin toplamından 2,5 kat daha büyük. Kütlesi ise Dünya'nın tam 318 katı kadar. Yani, içerisine tam 1320 tane dünya sığdırabilecek büyüklükte. İngiliz bilim insanı Robert Hooke, 1664 yılında ilk defa Jüpiter'in kırmızı lekesini görüntüledi. Gökbilimciler, uzun yıllar bu kırmızı lekenin ne olduğuna dair araştırmalar yaptı. Bu lekenin 350 yıldır devam eden bir antisiklonik fırtına, yüksek atmosferik basınç bölgesi etrafında dönen rüzgarlar olduğu ise NASA'nın 25 Şubat 1979 tarihinde Voyager 1 uzay sondası ile yaptığı çalışmanın ardından anlaşıldı. Bu, büyük kırmızı lekenin büyüklüğü, Dünya'dan 4 kat fazla. Jüpiter'de bir gün 9 saat 55 dakika sürüyor. Jüpiter, Güneş sistemi içerisinde en kısa gün uzunluğuna sahip gezegen. Ayrıca 45.300 km bölü saniye dönme hızıyla Güneş sistemindeki en hızlı dönen gezegende olan Jüpiter'dir. Jüpiter, aslında dünyamız için bir koruyucu melek. Jüpiter'in sahip olduğu büyük kütle çekimsel etki, asteroidlerin Güneş sistemi içerisinde dağılmasını önlüyor. Dünya için tehdit oluşturabilecek asteroidler de Jüpiter'in çekim kuvvetine kapılıyor ve yön değiştiriyor. Jüpiter bir gaz devidir, bu yüzden katı bir yüzeyi bulunmamaktadır. Europa olmak üzere doğrulanmış 79 tane uydusu vardır. Güneş sistemimizin devi, hidrojen ve helyumdan oluşmaktadır. Yaklaşık olarak %89 hidrojen, %10 helyum, 0,3 metan ve çok daha düşük miktarlarda amonyak, hidrojen döterit, etan, su ve diğer ağır elementlerden oluşmaktadır. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.